Şimdi ikinci el araç meselesinde hep bir problem yaşanıyor. Özellikle son dönemlerde neden olduğunu anlayamadık. Yüksek olan kilometrelerini düşürdüler efendim. Biliyorsunuz kilometresi yüksek olunca değeri düşer aracın çok kullanıldığı için. Şimdi bunların kilometrelerini düşürüp piyasaya sürdüler. Ankara polisi dolandırıcılara sayaç operasyonu yaptı, çete çökertildi.
Oğlum bu ne bu?
İkinci el otomobilde patlama yaşandı. Sayaç çetesi harekete geçti, onlarca kişiyi dolandırdı.
Polis polis.
Ankara'da bir çete iş başındaydı. Önce kilometresi yüksek olan araçları piyasadan topladılar, ardından da ekspertiz firmalarıyla anlaştılar. Araçların kilometrelerini düşürdüler.
Oğlum bu ne bu? Ne içtin bunu? Nerede taş?
Az kullanılmış, temiz araç diye piyasaya sürdüler. Bu yöntemle onlarca kişiyi ağlarına düşürüp dolandırdılar. Şikayetler üzerine Ankara polisi harekete geçti.
Aracın üzerinde saklı kalan kilometre bilgilerini piyasada bazı test cihazları ile bunlar ön plana çıkartılıp bunlar gösterilebilmektedir.
Sahtekarlara sayaç operasyonu düzenlendi.
Polis polis.
Çete çökertildi, 3 kişi gözaltına alındı.
Bu aracın çeşidine göre farklılık gösterebilir. Aracın genelde iç kısmında içeride bulunan diagnostik soketine test cihazı bağlantısı yapılır. Bu bağlantıyla aracın ilgili bölümüne girerek, fakat yeni model araçlarda aracın kilometre bilgisi sadece gösterge saatinde olmayıp aracın farklı kontrol ünitelerinde de yazmaktadır.
Polis vatandaşlara benzer çetelerin tuzaklarına düşmemeleri için uyarıda bulundu.
Vatandaşlarımız ikinci el araç alırken kilometre konusunda dikkat etmesi gereken bazı hususlar vardır. Araç alırken yine PTT HGS mobil uygulamasından göndermiş olduğumuz mesaj ve gelen mesajla aracın eski muayene bilgisindeki kilometre bilgisi araçtan kilometre bilgisi mesajdan tespit edilerek araçla mukayese edilerek yine araçta kilometrenin oynanıp oynanmadığı tespiti yapılabilir.